Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir insan bid'at işlediği için kafir olur, dinden çıkar mı? Cevap olarak bid'at nedir? Bunu önce konuştuk. Bid'at dine sonradan ibadet diye bir şey sokmak demektir. Eğer bu bid'at Müslümanların Kur'an'dan, icmadan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden öğrendiği kesin değerlerle oynayan mantıklı biri ise, yani akideye ait, inanılmaması gereken bir şeyi inanma, inanılmaması gereken bir şeyi veya tersini oluşturma mantıklı bid'at insanı kafir yapar. Mesela meleklerle ilgili değişik bir inanca sahip olmak dinden çıkarabilir. Fakat ibadetlerle ilgili ibadetler, insan, bid'atler, ibadet boyutundaki bid'atler insanı dinden çıkarmaz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.